Devam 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 haydi.
Anladın mı?
Hazırlayın, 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 diğer ayak, hazırlayın. Hocam ben diğer ayağı yapayım. Resistans, resistans. Biraz değiştir orayı, geri geri yap, yan yap. Evet Emirhan sen de değiştir. Hadi biraz tren.
Alanı Manuela çek. Manuela zaten. Manuela. Ortadaki yeşili.
Milli aralarda gerçekten çok iyi çalışıyoruz. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Antalya maçı da deplasmanda tabii ki de zorlu bir maç olacak. Antalya da ligin iyi top oynayan takımlarından. Ama biz de tabii ki de kendimizi bu ligde artık kanıtladığımızı düşünüyorum. Bizim için çıkışa geçme maçı olur diye düşünüyoruz. Çünkü uzun süredir galibiyet alamıyorduk. İstanbulspor maçıyla birlikte bunu sonlandırdık. Ve bu seriyi devam ettirmek istiyoruz. Antalya'ya da galibiyet için gideceğiz. Elimizden geleni yapacağız. Çok iyi hazırlandık milli arada. Gereken her şeyi yaptık diye düşünüyorum. Bu sene takım olarak Süper Lig'e yeni çıktık. Geçen sene biliyorsunuz 1. Lig'de mücadele etmiştik. Bence lige de takım olarak çok iyi başladığımızı düşünüyorum. Daha sonra biraz şanssızlıklar yaşadık. Bir kötü gidiş gibi bir süreç oldu ama şu anda onu toparlıyoruz. Tekrar tırmanışa geçeceğimizi düşünüyorum. Takım olarak bence çok iyi durumdayız. Bireysel olarak da tabii ki de hedeflerim öncelikle Rizespor'da başarıya ulaşmak. Geçen sene de çok mutluydum, burada bir şampiyonluk yaşadık. Benim için çok özeldi. Artık bundan sonra Rizespor'da başarı yakalayıp tabii ki de hedefim daha büyük yerler, büyük takımlar olsun, Avrupa olsun, milli takım olsun. Hedefim büyük yerler ama önceliğim tabii ki de Rizespor'da belli bir başarı yakalamak. İlhan Hoca gerçekten ligimizde başarılı bir hoca. Zaten Konya'da yaptıkları da ortadaydı.
İlhan hocamız benle özel olarak değil de yani bütün herkesle, takımdaki bütün herkesle ikili ilişkisi çok iyi. Gerçekten çok iyi bir hoca olduğuna inanıyorum. Hocamız bizi maçlara hazırlıyor. Elinden gelenin en iyisini yapıyor. Biz de sahada istediklerini yapmaya çalışıyoruz. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Antrenmanlarda ne geliyorsa elimizde hepsini yapıyoruz. Tabii ki de maça çıkarken de hocanın tercihi, bizi tercih ediyor olması demek ki istediklerini doğru yaptığımız anlamına geliyor ki bizi tercih ediyor. Baktığımız zaman ilk yarıdaki hedefimiz tabii ki de 30 puanlara yaklaşmak tabii ki de hedefimiz. Şu anki puan takımımıza göre bence şu an bizim için yeterli değil. Çünkü çok iyi bir takımımız olduğunu düşünüyorum. Takımımız gerçekten çok iyi çalışıyor ve çok da karakterli bir takım arkadaşlarımız var ve takımda aile ortamı çok iyi. Bence bu puan şu an için bize yetersiz. Ama tabii ki de devreye kadar önümüzde maçlar var. Çok güzel maçlarımız var. Elimizden geleni yapıp 30 puana yaklaşmak hedefimiz ilk yarı sonucunda.